Evet, sıradaki konumuz Prime özel indirimleri. Ee, Prime özel indirimleri şu anlama geliyor. Amazon'un Prime müşterilerine ekstra indirimler sunabiliyorsunuz. Bu satışlarınızı olumlu yönde etkileyebilir. Ama çok fazla kullandığımız bir indirim türü değil. Çünkü zaten fiyatlarımızı Amazon müşterilerine özel olarak belirliyoruz. Prime özel indirimlerini bazı özel günlerde kullanıyoruz. Mesela yakında Amazon'da Black Friday başlayacak. Yani Kara Cuma başlayacak. Bugün özel bir indirim oluşturabiliyoruz. Bu tarz özel günlerde yapılan indirimler sizi çok fazla derecede satışlarınızı yükseltebilir. Peki Amazon özel indirimlere nereden ulaşıyorum? Sol taraftaki açılan menüye tıklıyorum. Buradan Advertising, reklamcılığa giriyorum. Bakın burada Prime özel indirimleri var. Buna tıklıyorum. Açılan sayfada sol altta indirim oluştur var. Buna tıklıyorum. Karşıma çıkan ekranda üç farklı seçenek görüyorum. Burada size daha farklı şeyler görebilirsiniz. Mesela Prime günleri vardır. Burada Black Friday yerine Prime günlerini görebilirsiniz. Şu an ileriki tarihlerde Amazon'da oluşacak özel günler bu şekilde iki farklı türde. İsterseniz Black Friday, isterseniz bu bölüme üye olabilirsiniz. İsterseniz ikisine birden de üye olabilirsiniz. Burada size üye olma bedeli olarak Amazon elli dolarlık bir ücret talep ediyor. Yani eğer Black Friday'de indirim yapıp satışlarınızı yükseltmek istiyorsanız Amazon etkinlik ücreti olarak elli dolar ödemeniz gerekiyor. Örnek olarak buraya Black Friday yazalım. Buradan Black Friday'i seçiyorum. Zaten bunu seçtiğimde Black Friday günlerine göre otomatik olarak burada tarihler seçiliyor. Eğer Black Friday veya özel günlerde satış değil de sadece genel bir Prime indirimi yapacaksam eğer buradan hiçbir şey seçmiyorum ve kendi tarihlerimi seçerek ilerliyorum. Ee, biz burada örnek olarak Black Friday'i seçelim. Tıklıyorum. Ürünleri kaydet ve ekle diyorum. Şimdi açılan bölümde bana ürünler için ne kadarlık bir indirim yapmam gerektiğini soruyor. Ee, öncelikle S K U bölümüne Black Friday'de satmak istediğiniz, indirimli bir şekilde satmak istediğiniz ürününüzün S K U'sunu yazmanız gerekiyor. S K U kodumuzu yazdıktan sonra sağ tarafta indirim türü var. Ee, burada indirim tutarını seçerseniz, örnek veriyorum on dolar sattığınız bir ürüne indirim tutarı olarak üç dolar yazarsanız bu sizin ürününüzün Black Friday'de yedi dolara satılacağını, Black Friday'e özel üç dolarlık bir indirim olduğu anlamına gelir. İsterseniz burada yüzde indirim yapabilirsiniz. Örnek olarak yüzde yirmilik bir indirim yapabilirsiniz. Müşteriye Black Friday'e özel yüzde yirmilik bir indirim sunabilirsiniz. İsterseniz sabit fiyat olarak da seçebilirsiniz. Burada sabit bir fiyat belirliyorsunuz. Ürününüz sadece o fiyattan satılıyor. Ama burada en etkili yöntem yüzde indirimidir. Ürününüze yüzde indirimi yaptığınızda özel günlerde çok fazla satışlarınız yükselebilir. Buraya örnek olarak yirmi yazalım. E, minimum fiyat şu anlama geliyor. Eğer buraya kaydettiğiniz ürüne daha önceden bir promosyon, yüzde indirimi, bir kupon tanımladıysanız ve Black Friday'de kayıt olduysanız bu dönemde hem oradan gelen kupon indirimleri hem de buradan gelen Black Friday indirimleri ürününüze ekstra indirimler sağlıyor. Amazon burada size şunu soruyor. Minimum fiyat örnek olarak buraya yedi dolar yazdığınızda ürününüz tüm indirimleriniz çıktıktan sonra yedi doların altında kalıyorsa Bu indirimleri geçersiz kılıyor. Eğer daha önce oluşturduğunuz bu üründe bu tarihlerde de geçerli olacak aktif bir kuponunuz, yüzde indiriminiz yoksa buraya yaptığınız indirimden bir dolar elli sent altı yazabilirsiniz. Minimum fiyatı belirledikten sonra ürünü gönder diyorsunuz. Açılan pencerede inceleme bölümü çıkıyor. Doldurduğunuz bölümleri gözden geçiriyorsunuz ve onaylaya göndere tıklıyorsunuz. Eğer özel gün indirimlerine kayıt olduysanız o özel gün indiriminin ücretini sizden kesiyor. O tarihlerde ürününüze indirim yapıyor. Şunu da unutmayın. Örnek veriyorum on doları sattınız. Black Friday yani on gün sonrası yüzde yirmilik bir indirime kayıt oldunuz. Minimum fiyatınızı yedi yazdınız ve gönderdiniz. Kayıt ücretini ödediniz. Black Friday'i bekliyorsunuz. Eğer bu süre içerisinde ürününüzün fiyatını düşürürseniz, örnek olarak on dolarlık ürününüzü üç gün sonra rakipleriniz fiyat düşürdü. Gittiniz on doları yedi dolara çektiniz. Black Friday aboneliğiniz iptal olur. Çünkü siz minimum fiyatınızı yedi yaptınız. E Black Friday gelmeden önce de yaptığınız bir indirim var yedi dolar. Black Friday'de yedi dolar üzerinden yüzde indirim yaptığınızda burada belirlediğiniz minimum fiyatın altına düşeceği için buradaki indiriminiz iptal olur. O yüzden bu tarz özel günlere kayıt olmadan önce fiyat güncellemelerinizi yapmanızı öneririm. Prime özel indirimleri de bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.